Merhaba arkadaşlar, bugün isim değiştireceğim. TikTok takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı atmayı unutmayın. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ama gelmeye başlayacak. Bu videoya 50 gelirse aldım video gelecek. Pop atmayı unutmayın, savaşa katıldım. Neyse sesi kapatıyorum. Şaka yaptım. Şimdiden pop atanlara teşekkür ediyorum. Soru cevap video için 60 atarsanız. 70. Envanter tanıtımı. Neyse gelelim İsim değişikliğine. Görüşürüz arkadaşlar. Bundan sonra ses koymadım.